Altın fiyatlarındaki tarihi yükseliş devam ediyor. Küresel piyasalarda altının ons fiyatı ilk kez iki bin doların üzerine çıktı. Küresel piyasalardaki bu yükseliş, iç piyasaya da anında yansıdı. Serbest piyasada çeyrek altın yedi yüz yetmiş iki nokta altı liradan satılıyor. İşte anlık ve güncel altın fiyatları. Son zamanlarda yatırımcısına en çok kazandıran araçlardan biri olan altın, bugün de rekor üstüne rekor kırdı. iki bin doların üzerine çıkan altının ons fiyatı, tarihte ilk kez bu seviyeyi gördü. Yatırımlarını altın alarak korumak isteyen vatandaşlar, güncel altın fiyatlarını takip ediyor. İşte beş Ağustos altın fiyatları son durum. Altın fiyatları beş Ağustos. Gram altın kaç para? Alış, dört yüz altmış bir virgül seksen iki. Satış, dört yüz altmış bir virgül doksan dört. Çeyrek altın kaç para? Alış, yedi yüz elli sekiz doksan. Satış, yedi yüz yetmiş iki virgül altmış. Yarım altın kaç para? Alış, bir nokta beş yüz on üç virgül otuz. Satış, bir nokta beş yüz kırk üç virgül on. Cumhuriyet altını kaç para? Alış, üç nokta sıfır yirmi beş virgül kırk. Satış, üç nokta sıfır yetmiş virgül seksen. Güncel altın fiyatları için tıklayınız. Altın rekor kırdı. Hisse senedi gibi riskli varlıklar merkez bankalarının ve hükümetlerin canlandırma önlemleriyle geçtiğimiz aylarda yükselse de güvenli liman altın da küresel sağlık krizinin uzun dönemli etkilerine dair artan belirsizliğin bir işareti olarak yükselmeye devam etti. Altının spot piyasadaki ons fiyatı tahvil getirilerinin dip seviyeleri görmesiyle iki virgül sıfır otuz dokuz dolara çıkarak rekor seviyeye yükseldi.